Build'de değişiklik var mı acaba ya? Ben onu merak ediyorum.
Hey Hamit kardeşim, nerelerdesin sen? Yoksun ortalıklarda.
Kanka sen ne anlatıyorsun ya?
Kanka bugün eve dönerken bir tane sarhoş kadın var, araba sürüyor. Bir sağ şeride gidiyor, bir sol şeride gidiyor. Biz de böyle şeyiz. İşte eve dönüyoruz gece saat dört falan. Ben şey dedim, böyle şey yapıyorum hani. E, kadına söylüyormuş gibi konuşuyorum. Benim diyorum ehliyetim de yanımda, sen geç yan koltuğa, ben ineyim de yanına geleyim senin, arabayı sürerim senin için diyorum. <laughs> Apo dayı da şey diyor, vay göt vay diyor. İş yerinde olsa hiç kimse araba kullanmayı bilmez diyor. Kadın olunca bak nasıl hemen öğrendi diyor.
Böyle Twitch'ler oyun vermez gibi geliyor.
Aynen.
Bu arada hata yapmışım. Kimse, kimse artık eli hayır yenilmez katılmıyor.
İtem al. Sorunun kalkanı almıyor.
Ne, ne anlatacağım ben? Beni tahmin etmeye çalışıyorum.
<laughs> Senin o kulaklığı iade etmen lazım ya.
Kanka iade süresi geçti ya. Ben salaklık edip erkenden etmedim.
Ben katılmıyorum öyle bir şey olduğuna. Garantiye göndersem bile olur o. Mikrofonu bo- bozuk bence onun.
Kanka sorun mikrofon değil. Sorun şey. Genellikle insanlar böyle hani P U B G falan oynuyor ya.
Nocturne bot.
Tam sana yakın oynuyor.
Ben iyiyim ya.
Ama bunu fazla lowluyorum da hala iki potu var.
O zaten bekliyor seni ya. Nocturne gelecek ya.
Ya sen iyisin, bunda sıkıntı yok. O yüzden sana yakın oynuyorum işte.
Top free, top free gank bu arada.
Sana koşuyorum.
Sen dikkat et de arkandan çıkar o senin.
Tamam ben safe'im ya.
Başka yerin arkasından çıktı.
Aa botun arkasından.
İsmail kapı. Ya böyle yapıyorsa ben gider golemini alırım o adamın.
Ya al kuşunu da al. Kuş uçmuştur bu arada. Bir de kuşunu al.
He, kuşu da gitti aynen.
Ben bunu fa- fazla lowladım kanka. Ama T P atacak ya.
Aa, stack çıktı lan.
Tamam tamam ben iyiyim.
Çıktım ben kanka.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Hayal kırıklığına uğradı kanka poşet.
Benim T P avantajım var. T P atmadım. Of.
Galiba bu kulaklığın sesinin böyle gelmesinin sebebi mesela P U B G'de kanka şey savaş hissiyatında olduğunu hissettiriyor, anladın mı?
İyi
Hani sesin öyle kötü geliyor ki. Kesintili kesintili.
Yok, olay o değil. O olay değil. Şey kanka. Bunun şimdi oynuyorum.
Ölümden korkanlar hayatı yaşamaz.
Neyse.
Böyle de at dalmayın ama yani.
Az belken görsem T P atardım bota da.
Ya amına koyayım. Biz adamın kamplarını alıyoruz. Adam bizim çocuklara gidiyor ya.
Senin gözlerini.
Bunun ultisi yok ya.
Arada da
Okey. Sylas Smith. Bizim Sylas. Ace var mı onun? Helal. Al bunları da. Adamın red'i var bu arada.
Kanka ben şunu gitmem lazım hayır.
Vay orospu çocuğuna bak ya, anasını s- Bizim çocuğa mı atladı sana mı?
Bana atamam çocuğu.
Geldim. Ne oluyor orada? Niye öyle oldu?
Evet. Kyle de gelecek. Şu midi itemedim ya.
Evet.
biliyor. Damgaladıklarımızın akıbeti bu olur.
Ha, top lane de bitti.
Ay orada niye beklersin, sapık mısın ya?
Kule plate alsaydım keşke ya. Midengek bakabilirim arka taraflardan.
Ben biraz poklamaya çalıştım mı?
Base alıyorum ya. Altı kamp var ya.
Allah.
Tam söylediğim yerden çıktı herif. <laughs> Kyle Türk galiba, çok sinirli.
Ultisi yok.
Aynen.
Benden çok
Nocturne belki R'ye gelir az sonra.
Bu kahvaltı yaptın mı?
Daha yapmadım ya. Ben az uyudum ya.
Niye yapmadın?
Az uyudum az uyudum. Az önce Türk Telekom gelince uyandım.
Niye uyandın oğlum?
Çünkü internetin başında bekledim adam yaparken. Bizimkiler çok anlamazlar.
zamanla hepsi bizi tanıyacak.
Çok hızlı orospu.
Kanka vallahi Jan'la o tip hilesim geliyor ya. Jan'la öğrenip full Jan'la oynayasım geliyor. Çok gıcık çar ve çok taşıma potansiyeli yüksek bir şey.
Kanka ya çok komik değil mi ya Apo?
Bana atlamış.
Ah helal lan.
Her şey.
Ya <laughs> bana atlamış, nasıl bir kol amına koyayım.
Kanka ben şurada sizi izliyordum.
Apo.
<laughs>
Atlamış benim üzerime direkt.
Abi bir tek öldüğünü gördün değil mi sen?
Evet, sadece öldüğümü gördüm.
Apo.
Efendim Hamit.
Ramazan niye yaşıyor kanka?
Kanka yapma ya. Janna siktir git kanka, gözünü seveyim ya.
Kanka smite'in yok daha neyi zorluyorsun?
Kişilerin ağırlığıyla geldiğinde
Oğlum saldılar lan şaka gibi bir de bot püşkü.
Al çıkmaz.
Evet tabi. Kanka bu şey ya. Psikoloji adamlarda kalmadı artık.
Psikoloji, reis, terimler öğrenmiş yeni terimler. Ha?
zaten bu yüzden güzel ya.
Kanka şu botta fight var galiba. Kyle orada.
Reis ölüyorsun ama sanki.
Oo kızdı.
Ben sana geliyorum.
Reis kesti.
Çok kızgın çok.
Kurt kızdı. Kurt çok kızdı.
Nasıl intliyor oğlum?
Kanka hepsini ben aldım ya, ne güzel.
Oğlum Nocturne fena intliyor he.
Aynen. Nocturne feci kudurdu kanka. Salyaları akıyor.
Dive atıyor muyuz buraya?
Of, buraya dive atmazsak kanka. Bu biraz hızlı koşuyor.
C C Johnny.
Slowladım. O da bende kaldı lan.
<laughs> Yine onu da aldım. Johnny çok sıcak, ne yapacağız?
Farmları alalım.
Kanka bir tane benim vantilatörden al.
Bari fark ettiriyor mu?
Çok çok çok.
Valla.
Sana mı atladı?
Ay sikim havada öldüm.
Yani niye kaşınıyorsun ki? Niye kaşınıyorsun ki yani? Git base al işte.
Ya siteğim var siteğim.
Kanka söyle söyle de geleyim de.
<laughs> He, Stein olması intleyeceğin anlamına mı geliyor?
Kanka gelsem gene öldürürler beni.
Tamam ben keserim adamı.
Kanka ya Ramazan yirmi altılısı çok epik bir şey değil mi?
Boşver boşver zaten kolay oyun.
Afo.
Ee, ne dedin anlamadım Hamit.
Ramazan'ın yirmi altılısı çok epik bir şey değil mi?
Ya oğlum o nasıl bir şey ya? İnsan değil amına koyayım.
Kanka ben şaka maka hayatımı sorgularım oğlum.
Aynen. otuz iki oyun ama.
İçin bir daha. Oha. İki hesap on bin lira gitti.
Aynen.
Oğlum bu çocuk kafayı yemiş oğlum. Ramazan'ın gibiler olduğu sürece var ya millet nasıl para kazanıyor diyoruz ya.
Ee, Dönüyor dönüyor. Tabii tabii tabii.
Aa, aa biz biz diyoruz ya nasıl para kazanıyorlar kanka.
Aynen.
Hani mesela bir yemek beş yüz lira bin lira.
Aynen aynen aynen. Aynen aynen.
Aa bunlar sayesinde kanka.
Aynen. Mesela ben kanka bu işten anlamayan birisine bu hesaplarını attığım zaman oğlum bunları kim alıyor amına koyayım diye soruyorlar mesela.
Evet evet.
Ha işte alanlar bunlar.
Direkt ilk soru o oluyor değil mi? İlk soru o oluyor aynen.
Aynen aynen. Direkt ilk soru o. Bunları kim alıyor amına koyayım? Bu arzın talebi ne amına koyayım?
Evet evet aynen öyle kanka.
<laughs> Bu arzın talebi kim?
Kanka ya.
Q açacaktım da adama vurmak için. Minyonlar hepsi bana gelecekti.
E, diğer hesap ne oldu? Dönüş yaptı mı Riot?
Açmıyormuş kanka.
Kesin mi?
Aynen.
Ne demiş Riot?
Siktir git demiş, ne desin?
Ne, ne demiş yani mailinde? Siktir gitten başka.
Bilmiyorum ki. Üç kere attım kanka diyor. Üçünde de siklemediler diyor. Açmayacaklarmış yani, öyle diyor.
Kolpa sıkıyor oğlum çünkü. Çok kolpa sıktığı belli yani.
Oğlum siz orayı nasıl yendiniz?
Ee, ben buradayım kanka.
T P attım ama.
Ben oyunu bitirdiğim için oyunu kazandıracak hamleleri biliyorum kanka. Yapacak bir şey yok.
Gerçek ölüm yaşamayı bilmemek.
Silver'lar ezince benim şey amına koyayım. <laughs>
<laughs>
İyi avladın sevgili kurt.
Böyle bir ego.
Uf. Abi yirmi altı oyun. Hangi elo bir de? Gold değil mi? Silver Gold.
Yok yok, T R Diamond iki falan ya.
Oha.
Aynen.
Abi o cehennem olmuştur hesap. Daha ne oynuyor? Şu an çocuk yirmi altı luzda Diamond dört, Plat bir olmuştur oğlum. Zümrüt bir olmuştur. Ha? Apo?
Diamond. Kanka Elos herhalde çok iyi, hala Diamond iki yirmi L P falandı. Diamond üçe düşmüş.
O zaman şey yapmış. Masterken falan al.
Aynen aynen aynen. Hani ben de onu düşünüyorum şu an. O kadar lose ben alsam pe- Zümrüt'e düşerim ama. Top bu adam ya.
Topta kanka. Öldü seninki. Mesela bak Apo sana bir taktik vereyim mi?
Bunu öldürebiliyor muyum? Yok yok yok.
Nocturne kanka ulti basarken takım arkadaşlarının can barı gözükmüyor Johnny. Nerede olduğunu anlama diye.
Evet evet. Ben map'ten işte o siyah şeyi arıyorum.
Q'sünü değil mi?
Aynen aynen.
Sen bu oyunu çözmüşsün Johnny. Oğlum sen kesemiyorum dedin. Adam solo kill attı. Ne yapalım? Bir de adam ö- ölecek önünde gidiyor şey açıyor. Vadi açıyor.
Onun full canı vardı bizimkinden.
Ben fena acıktım ya. Ne yapsam acaba? Kopya mı yapsam? Reis hala şansını deniyor.
Aynen. Pes etmiyor ya.
Dinliyor musun?
Yiğit meseler mi oğlum?
Bunu yazsana. Mi? Ver mi? Tam sırasını gireyim.
Apo ah be öldü. İkinci kule altın fena ya. Ha?
Fena fena.
Yok ben sadece çekeceğim.
Kanka Hasan'a desene.
Ne oluyor Hasan, çok anlayamıyorum.
Hasan'a desene ne yapıyormuş?
Aha. Ah be.
E Hasan daha daha ne yapıyorsun desene kanka. Apo. Apo.
Kanka dur kanka dur ya.
Lan.
Hadi lan. Ah be.
Oğlum Sylas ne yapıyor?
Lan oğlum Nocturne'e vurması lazımken gidiyor Cana'ya vuruyor ya.
Bu fena değil aslında ya. Mit ya.
Ne kanka?
Burası beş mit.
Hmm, ben de Amit dedim sana.
Siz kaçta geldiniz Apo işten?
Sabah dört buçuk falan ya. Tır yoktu bugün, erken geldik bir saat falan.
Tır bir tane mi gelmiş?
Yok, tır hiç yoktu.
Niye?
Kanka her gün tır gelmiyor ki işte. Şansa bağlı. Bazen iki tane geliyor bir günde. Bazen üç tane geliyor.
E ama peki tır gelmesi niye o kadar çok durdunuz?
Kanka yükleme zaten on ikide çıkıyor. Anca bitiyor ya.
Ha, saati uzatmıştı değil mi adam?
Aynen. Yükleme geç çıkıyor.
Normal çocuğu.
Aynen. Ya üç, yüzde bir fazla satsın diye işte çok şey yapıyor.
Geliyor mu ki sipariş peki?
Çok çok az geliyor yani.
Apo Cuma günü primin yatacak. Ne düşünüyorsun Johnny?
Yatsın ya. Bakalım ne kadar yatacak. Ne yapıyor oğlum bu salak ya?
Bu sefer. Kanka.
Biraz dışarıda kaldın ya. Neyse gitmeden birini daha götürdüm yanımda. Ee, Nocturne bana şey yaptı ya. Fear attı ya. Fear'dan çıkmak için mecburen arkaya flash attım. O yüzden aramızdaki mesafe çok şey oldu. Açıldı kanka.
Mesafe.
Aynen. O yüzden ulti yetişmedi.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz. Kaderimden canı sen de yetmiyor.
Kanka içeri aldı.
İki saat yaralı.
Gördüm kanka. Eyvah eyvah.
Ama siz ne kadar salaksınız. Oğlum.
Bir şey değil mi? Sylas iyi oynadı ha.
Sylas yanlış oynadı kanka. Orada Mordekaiser ultisini alıp direkt Janna'ya attı.
Ha.
Atmasa Morde'yi direkt kesip reset alacağım.
Ha.
Hepsini keseceğiz.
Ha. Doğru.
Hatta Janna'yı alması benim için kötü oldu. Ben Janna'yı direkt tekleyip reset alacağım.
Aynen aynen. Zaten aynı şey dedin ki.
Hayır. Yani ilk Mordekaiser'ı tekleyip reset almak vardı. İkinci opsiyon Janna'yı tek atıp reset almak vardı. İkisini de iptal etti çocuk. Ultiyi atıp.
Anladım.
An içinde.
Ben maalesef ölü olduğum için gelemedim.
O da pahalı. Güzel.
Bizim kuş ne yok ya? Yeni çıkıyor. Hmm.
Kurt gitmeye gönlü olmayanları kovalar.
Janna feci sapıyor.
Bir şeyler takılıyorsa
Boş ver, boş ver. Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsen de yetmiyor.
Kanka gelsene.
Of, adam ne yaptı bu?
Polis yok.
dans ediyor.
Bunlar niye F atmıyor ya?
<laughs> Morde'nin hiç skill tutturamaması çok iyi değil mi ya?
Sen tutturama değil, sen dojladın kanka.
Kanka hepsini dojladım içeride. Kafayı yedi.
E ben dojladım aynen onu diyorum. İlla kendimizi övelim mi yani Hamit?
Hepsi bizi tanıyacak.
Evet kanka, Ramazan yirmi altı hız almış, sen de öv yani.
Bu arada şey kablosuz mouse'la dodge atmak çok çok daha kolay. Hani kolay değil, çok çok daha kolay. Saliselik hani hareketleri çok iyi yapıyor.
Ben farkı hissetmedim mesela.
Ya senin aldığın mouse ka- aldığın Kobra mı senin? O sa- şey mi, kablosuz mu?
Evet.
Ha?
Kablolu. Önceden kablosuz da kullanıyordum.
Ama senin a- önceden kullandığın kablolu kablosuz mouse sensörü kötüdür.
Açık kablo.
Hani
Apo bir de bunları kablosuz kullanınca hertz'i daha çok değil mi?
aldığın mouse'a göre değişiyor. Genelde kablosuzların hertz'i daha düşük oluyor.
Genelde ama bazı mouse'larda kablosuz kullanınca hertz'i daha yüksek oluyor.
Kanka işte bu Logitech G Pro var iki bin Hz.
Geçen görmüştüm ya. iki bin kötü mü oğlum?
iki bin bayağı iyi. Hani benim kullandığım sekiz bin destekliyor da benim bilgisayar desteklemez onu.
Razer'ın ayarlarından yapmam gerekenler var mı?
Efendim Hasan?
Benim bu Razer uygulamasından bu masa yapmam gereken birkaç ayar böyle gerek var mı yoksa?
Ha yok ya bir şey yok, yok ya.
İnşallah.
Neyse.
Ah lan var ya Apo.
Hasan bait yaptı ya. Oğlum Nocturne ulti atacak biz ne yapıyoruz amına koyayım.
Sen ne yapıyorsun Apo? Ne yapıyorsun oğlum?
Arkalarına geçeyim dedim de Johnny.
<laughs> Lan ne arkası?
<laughs> Oğlum bir an beni görmediler kanka. Ben de canlıyı öldüreyim dedim.
Bak kıza bak.
Fena açma Apo.
Bu ne lan? Kosovo, Serbiya.
Apo, Apo şimdi. Apo bir şey soracağım.
Heh.
Kanka şimdi bana bu klavyeyi yolladılar. Ben kullanayım mı bunu şey yapana kadar? <laughs> Ha, gelene kadar klavye. Ne diyorsun?
Ha. Sana iki nasıl sen bunu tekrar geri göndermen gerekmiyor mu yenisinin gelmesi için?
Evet geri göndermem gerekiyor. Aynen öyle.
Ya git bir tane al bin iki yüz liraya Johnny, sen ne yaptın ya vallahi anlamadım.
Kanka hep senin yüzünden oldu bunlar. Hep senin şeylerin.
Ben sana bir şey demedim bile ya.
Abi gönderdikleri klavye de ilk defa duydum değil mi markası ne Apo?
İlk defa duydum, bakmadım bile amına koyayım. yedi yüz sekiz yüz lira bir şeydir herhalde o.
bin yedi yüz lira kanka.
Mekanik bile değildir belki o herhalde.
Mekanik mekanik de hani kanka şey değil yani. Yani benim kablo plastik yani mesela sen düşün.
Aynen. Bizimkisinde U S B girişi bile var amına koyayım.
Bak kablo ben ay, bence şey çok iyi. Bak fiyatına göre çok iyi ama benim ürünümün dengi değil kanka.
Aynen.
Ürünün fiyatı mesela bin yedi yüz lira falan hani anladın mı? Okey yani. Ama dediğim gibi yani benim ürünümün dengi değil.
Ya, ya kanka sana iki bin lira bir ürün gönderseler gene dengi değil. Hani normalde aynen.
Yine dengi değil. Aynen öyle yani.
iki bin liraya sen nereden buluyorsun böyle?
Aynen zaten ben diyorum ki hani yani aynı özelliklere sahip veya üstünü vermek zorunda zaten. Ben de onu diyorum. Anladın mı keki?
Bir daha geldi sanki.
Mordekaiser ulti attı direkt bana. Sıçra ulti attı ya.
Öldürdüler herhalde, bir canını bırak. Adam diyor bak. Jungle bot cup diyor, insan gibi değil diyor. İnsan yazmış Johnny.
Nasıl?
Bak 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 balina balina.
Hayır bana diyor ki bir de teke tekte ben kazandım kanka. Lane'den ve üç sıfır çıktım.
Teke tekte kazanacaksak oyun öyle mi kazanılıyor amına koyayım?
Aha, da
Herkes uzun.
Aha Diamond dört oldu kanka, giremiyoruz.
Neden Hasan Çen güzel şeylerin sonu hep böyle kısa oluyor?